Aleykümselam Esra Çamur, merhabalar. Aleykümselam Esra Çamur, merhabalar. <laughs> Evet, bir numara. <laughs> Sevgili Esra, hoş geldin, sefalar getirdin. Efendim, gelen kardeşlerimiz hoş geldiler, sefalar getirdiler. Gelen kardeşlerimizden birer beğeni istirham ederiz. Yani yolculuk hali kardeşler, şu an sizlere Ordu'dan <laughs> aleykümselam Osman'ım kardeşim, Edanur aleykümselam. Değerli kardeşlerim, gelen kardeşlerimden hızlı bir şekilde birer beğeni istirham ederim. Beğenileri eksik etmeyelim zira. Efendim o kadar yol geldik, samimi söylüyorum. Sibel merhabalar. Evet, baba ocağı gibisi yok vallahi. Yani yaklaşık bir yarım saat veya bir saat kadar oldu Ordu'ya geleli. Şu an baba ocağındayız çok şükür. Ama dedim ki kardeşlerimi tabii ki de bu süreçte elbette ki yine bilgilendirmeliyim. Kardeşlerime canlı yayını bir açalım, bir araya gelelim kardeşlerim istedim. İnanın o kadar yorgunum ama fındığa daha çok var. Fındık için gelmedim zaten sevgili Abdullah. <laughs> Pekala. Evet, Ordu'dayım kardeşlerim, çok şükür Allah'a. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Yaklaşık yarım saat bir saat kadar oldu. Yolculuğu bitirdim. Ve saat 9'da da yine sizlerle birlikte buluşmak üzere canlı yayınımızı açtık. Çok şükür Allah'a, teşekkürler Tuğrul, Allah razı olsun. Memleket gibisi yok diyor sevgili Esra, teşekkür ediyoruz kendisine. Sevgili kardeşlerim, her yayında adetimiz olduğu üzere vermiş olduğunuz selamları alıyorum hepsine. Aleyküm selam diyorum. Paylaşmış olduğunuz o güzel dilekleri de canı gönülden amin diyorum. Bir selam da ben vererekten çok fazla uzatamayacağım canlı yayını. İnanın sizlere sözüm olduğu için bu canlı yayını aklatmamak adına aslında bu akşam açtım. Selamünaleyküm. Sevgili Musa aleyküm selam. Teşekkür ediyorum. Dilek kardeşim Allah razı olsun. Metin Akova teşekkür ediyorum kardeşim. Hayırlı bayramlar. Efendim. Hocam 101 markada. <laughs> Ha öyle mi? Hiç bilmiyorum. Ha şurada bir yerde sanırım. Evet. Evet, orada bir A101'in poşeti var sanırım. Olsun. Sorun olmaz yahu. Teşekkür ediyorum Osman'ım kardeşim. Var olasın. Evet, nasıl, ne yaptınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Bugün neler yaptınız? Kayıt yenilemeler başladı biliyorsunuz. Bugün kaydını yenileyen kardeşlerimiz var mı aramızda? Ders seçmeler henüz aktif olmadı sanırım. Çok inceleyemedim bugünü. Bugün yani gün boyu yolda olma hasebiyle Allah razı olsun, babamı gördüm. Çok şükür Allah'a. Annemi maalesef göremiyoruz. Şu an annem hastanede yatışı verilmiş. Yarın ameliyat alacaklar annemi. Maalesef izin vermediler yahu. Dedim canınız sağ olsun. Efendim. Teşekkür ediyorum Sibel. Allah razı olsun. Aho Adem sen de yoldasın. Hadi bakalım, sana da hayırlı yolculuklar diliyoruz. Ay. Allah razı olsun. O güzel dualarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, Oğuzhan diyor ki kardeşimiz. Yani şu an bilmiyorum görüntü falan size nasıl yansıyor. İnanın hani şeyse de artık affınıza sığınıyorum. Hocam sınav kesin online. Elbette kesin Zeki. <laughs> Efendim ben de şaşırdım farklı yerde. Şu an Nursel Ordu'dayım. Şu an Ordu'dayım. Ya insanoğlu kuş misali. Vallahi öyle bir yorgunum, öyle bir yorgunum. Gönül şimşek. Yaklaşık 8 saattir araç kullanıyorum. Ama dedim ki kardeşlerim de bir göreyim. Kardeşlerimin de bir hasbihal edeyim. Kayıt yenileme biliyorsunuz başladı artık. Aman ha, o süreci ihmal etmeyin. Özellikle daha henüz kaydını yenilemeyen kardeşlerimiz varsa aramızda bunu sürekli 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 hatırlatacağız inşallah. Vallahi hocam 10 yaş. <laughs> Teşekkür ederim Ayşe Özdilek. Allah razı olsun. Aleykümselam. Selam veren kardeşlerime tekrar tekrar aleykümselam diyorum. Bu arada henüz yayını beğenmeyi unutan kardeşlerimiz ola ki lütfen yayınımıza bir beğeni bırakalım. Rica ediyorum, istirham ediyorum. Bakınız 8 saatlik yol geldim veya 10 saatlik yol geldim. Ama dedim ki ben kardeşlerimin o yayınını tekrar açmalıyım. Sizlerden de ricam, istirhamım, bir beğenilerimizi ihmal etmeyelim. Çok çalıştım hocam diyoruz. Zeki Tatar. Haydi bakalım inşallah sevgili Zeki kardeşim. Bakıyorum Nursel. Görüntü çok iyi diyorlar. Tamam, çok güzel. Efendim babacığım. Şu an canlı yayındayım babacığım. Vicdansız Ali kardeşine bakar mısın? Şuradan bakayım görüntü net mi? Ay, gel bir el salla hadi gel. Tamam gel sen de el salla hadi gel. Hadi gel el salla hadi. Bak orada orada abiler orada, ablalar orada.
Abi.
Abi, abla, aba. Herkese el salladın mı? Hadi gel ben seni göndereyim. Öpücük de mi atıyorsun? Aa sen iyice. Aa. <laughs> Hadi geç, hadi geç içeri sen.
Am am am. Am.
Tamam geleceğim ben de.
Am.
Hadi geç.
Am.
Aa içeride. Abi içeride. <laughs> Pekala.
Bir saniye, şuradan birkaç ayar yapmam gerekiyor. Arkadaşlar affınıza sığınıyorum. Evet. Kayıt yaptım diyor Oğuzhan kardeşimiz. İnan bir baş ağrısı var kardeşlerim var ya. Ben teşekkür ederim. Sevgili Oğuzhan kardeşim, haydi bakalım. İnşallah bir şey kalmadı. Hocam sorularına cevap verecek misiniz diyor. Sevgili Ay'a bakan yok, cevap vermeyeceğim. Teşekkür ediyorum. Evet ya içeri almadılar. Ali, Adem hastaneye uğradım da içeriye almadılar. Yanına kimseyi almıyorlar şu anda. İyi akşamlar hocam diyor. Nisan'da kayıt yaptım ama ders seçimi yapamıyorum diyor. O da açılacak sevgili Olcay kardeşim. Henüz daha aktif değil ders seçmeler sanırım. Ya inme. Gerek yok Adem, inme. Bunları özelden konuşalım Adem. Bunları özelden konuşalım. Refakatçi yani hariç kimseyi almıyorlar yanına. Kayıt yenilemeyi bir kere yaptım. Hayır yaptıysan sorun yok sevgili Recep kardeşim. Bakıyorum 19-10 dersim var diyor bu dönemde, biter mi? Yani bu dönem bitmese bile bu yıl sonuna kadar biter. Saliha Çetin. Hocam bir kere kayıt yenileme yaptım diyor sevgili kardeşimiz Recep. Hayır, yaptıysan gerek yok. Yani yasaklardan önce kayıt yenileme yaptıysan sevgili Recep gerek yok. Hocam rahatsızsanız ya şöyle, zaten çok fazla uzun tutmayacağım sevgili Ayşe kardeşim. Sizlere birer merhaba demek istedim. Bir de sorularınıza şöyle bir bakayım. İlk gün açıkçası merak da ettim sizlere, hani neler yaptınız. Bugün kanala video da yükleyemedim. O sebeple bir yayın açıp halinizi hatırınızı sormak istedim. Umarım her şey yolundadır. Hocam o kadar alıştık. <laughs> Teşekkür ediyorum İstanbul'a. İşte o sebeple. İşte o sebeple kardeşlerim bizler artık birbirimize alıştık. Allah rızası için cevap verin diyor sevgili Mert kardeşimiz, diyor ki Allah rızası için cevap verin diyor. Sevgili Mert kardeşimize bir cevap vermeye çalışalım inşallah. Moderatör Mehmet'im kardeşim burada mısın? Mert kardeşimiz bir cevap istiyor. Mert kardeşim bir daha bir yaz bakalım. Boş ver sen benim ne iş yaptığımı Hüseyin, boş ver, ben bir iş yapmıyorum. Geziyorum ben Hüseyin, geziyorum, boş ver iş yaptım. Benim yaptığım işte senin ne işin var Hüseyin? Sen benim anlattıklarıma bak, işimi boş ver. Hocam ben diplomayı aldım diyor. Seyit hayırlı olsun. Ama kardeşim girecek onun içinde. Oho, hadi bakalım sevgili Seyit kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Bak Hüseyin, sen benim yaptığım işi boş ver. Kardeşlerimizin almış olduğu diplomalara bak. Sıkıntı etmeyin. Allah iyilik versin sevgili Sibel, teşekkür ediyorum. Lamia kardeşimiz diyor ki 16 kredim vardı. 16 kredilik ders. Şimdi 16 kredilik ders, yani 16 krediye mi ihtiyacım var sevgili Lamia?
Dilersen daha fazlasını seçebilirsin. Senin için herhangi bir sıkıntı olmaz. Eyvallah Çağrı kardeşim, hoş geldin. Aleykümselam Kar Diyarı. Sınav var mı veya sınav olundu mu diyor. Sınav Temmuz'da sevgili Kar Diyarı. Buse Nur geçmiş olsun diyor. Allah razı olsun kardeşlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, bugün itibarıyla çok şükür her şey yolunda. Allah daha daha iyi etsin. Samimi söylüyorum. Sizleri de özlediğim için bu yayını açmak istedim. Zira yarın belki gün içerisinde de fırsat bulabilirsem yine videolar paylaşırım. Veya yine canlı yayınlar açmaya çalışacağım. Ha, bir yandan işte annemin babamın sağlığıyla ilgilenmeye çalışacağım. Bir yandan da siz kardeşlerimle yine bir arada olacağız inşallah. Allah kısmet ettiği kadarıyla değerli kardeşlerim. Bu arada yayında 85 kişi görüyorum. Yalnız beğeniler 62'de kaldı ya. Yine bir rica edeceğim. Henüz beğenmeyi unutan kardeşlerimden özellikle birer beğeni bırakmalarını yayına istirham ediyorum, rica ediyorum. Sağ olun, var olun. Şimdiden beğenen elleri dert görmesin. Hocam iki sınav toplamı 170 olunca mı geçiyoruz? Hocam iki sınav toplamı. Recep, o nasıl bir soru ya? Bu sorunu şöyle cevaplayayım sevgili Recep. 170 kredi topladığında, zorunlu derslerini sıfırladığında ve bir de minimum <laughs> Hüseyin. <laughs> Osman, Hüseyin'e ne iş yaptığını bir söyleyebilir misin sen özelden? Osman'ım. Hüseyin Temel kardeşimize ne iş yaptığımızı bir özelden söyleyiversene. Şu an ben müdahale edemiyorum. Siz müdahale edin sevgili kardeşlerim. Mehmet, ona sen bir cevap versenize. Mehmet veya bak Mert iki defa cevap vermiş. Sevgili Mert kardeşim, bak Mehmet kardeşim cevap vermiş sana. Teşekkür ediyorum Mehmet'im, Osman'ım. Meslek lisesi öğrencisiyim diyor. Mezun oldum ama diplomam basılmadı. Tamam, bunu aceleye gerek yok. Mezun oldun. Sen o mezuniyetinin tadını yaşa, sevincini yaşa kardeşim. İşin bir diplomaya kalsın. Teşekkürler Ese. Hoş geldiniz. Hüseyin ne kullanıyorsun biraderim diyor. He, Çağrı Hüseyin'e bir şey demiş ama Hüseyin kim ki? Ne demiş ki Hüseyin? Bakıyorum. Efendim hocam iki kere sınava girdim. Puanım 84. Geçtim mi? Geçmişsin tabii ki kardeşim. Puanım 84 tabii ki geçersin. Pekala. Estağfurullah, estağfurullah kardeşim. Olur, insanlık halidir. Efendim toplam dönem 12 yazıyor diyor. Güzel. Tuğrul güzel. Evet. Kardeşlerim, dosta doyum olmaz. Gerçekten çok yorgunum. Fazla yayın tutamayacağım. Sürçülisan ettiysek affola. Dediğim gibi şu an için efendime söyleyeyim. Eyvallah, eyvallah Çağrı kardeşim. Pekala.
Yarın akşam da canlı yayın açmaya çalışacağım inşallah. Eğer yayın açamazsam, inanın çok yorgunum. Yaklaşık bir 10 saat kadar yoldaydım. Gün içerisinde belki videoyu hazırlamaya çalışırım. Belki memleket, yani köyden bir şeyler yapmaya çalışırım. Ama mutlaka irtibatta kalırız. Sizlerden ricam bu süreç zarfında, Allah razı olsun Çağrı kardeşim. Sizlerden benim ricam lütfen kanalımızı sahipsiz bırakmayalım. Elimizden geldiğince kanalımızdaki videolarımızı paylaşalım. Diğer kardeşlerimizi davet edelim. Zira yolumuz uzun. Zira hayallerimiz, hedeflerimiz ortak. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın akşam yine aynı saatte nasip kısmet olursa buluşmak ümidiyle kalın sağlıcakla. İnşallah köyümden de yapacağım sevgili Aysel kardeşim, inşallah köyümden de eğer gidebilirsem, fırsat bulabilirsem, Rabbim nasip kısmet ederse kardeşlerim. Peki, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. 3, 2, 1 her zamanki olduğu gibi aha da ben gittim. <laughs>